Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Fakirlik çoğu zaman zor ve istenmeyen bir durum olarak görülse de, insan hayatına kattığı değerler göz ardı edilemez. Fakirlik, insanın sahip olduğu şeylerin kıymetini anlamasını sağlar. Elindekilere şükretmeyi öğretir. Bolluk içinde büyüyen biri, her şeye sahip olmanın verdiği alışkanlıkla küçük şeyleri değersiz görebilirken, fakirlik gören bir insan için en basit şeyler bile büyük bir mutluluk kaynağı olabilir. Bir dostla edilen içten bir sohbet, küçük bir ikram, sıcak bir çay, uzun zamandır alınamayan bir kıyafet. Bunlar, fakirliğin içinde büyüyen biri için büyük anlamlar taşır. Fakirlik, insana sabretmeyi öğretir. Hayatta her şeyin kolay elde edilmediğini anlamasını sağlar. Zenginlik içinde büyüyen biri küçük zorluklarda çabuk pes edebilirken, fakirlik yaşamış biri mücadele etmeyi öğrenmiştir. Hayatta kalmak, bir yerlere gelmek, bir şeyleri başarmak için daha fazla çalışması gerektiğini bilir. Zorluklara dayanıklıdır, hayal kırıklıklarından kolay kolay yılmaz. Mücadele ettikçe güçlendiğini fark eder. Her başarının ardında bir emek, bir alın teri olduğunu çok iyi bilir. Fakirlik, insanın gerçek dostlarını tanımasını sağlar. İnsan, sahip olduğu mal ve mülkle çevresinde pek çok insanı toplayabilir. Ancak fakirlik geldiğinde, bu insanların ne kadarının gerçekten yanında kaldığını görme fırsatı bulur. Çıkar için yanında olanlarla, gerçekten dost olanları ayırt etmenin en iyi yolu, zorluklarla karşılaşmaktır. Zor zamanlarında kimlerin yanında olduğunu görmek, insanın hayatındaki en büyük derslerden biridir. Fakirlik, insanı daha tutumlu yapar. İsraf etmeyi engeller. Sahip olduklarını daha verimli kullanmayı öğretir. Zenginlik içinde büyüyen biri, ihtiyaçlarını düşünmeden harcamalar yapabilir. Ancak fakirlik içinde yetişen bir insan, elindekini nasıl değerlendireceğini bilir. Paranın değerini anlar, gereksiz harcamalar yapmaz, israf etmez. Sahip olduklarını korumanın ne kadar önemli olduğunu kavrar. Fakirlik, insanı empati sahibi yapar. Başkalarının ne yaşadığını daha iyi anlar. Aç kalmanın, ihtiyaç içinde olmanın, bir şeyleri alamamanın nasıl bir his olduğunu bildiği için, başkalarına yardım etmeye daha meyilli olur. İhtiyaç sahiplerine destek olmanın değerini anlar. İnsanların sıkıntılarına kayıtsız kalmaz. Çünkü kendisi de o yollardan geçmiştir, o sıkıntıları bizzat yaşamıştır. Yardımlaşmanın, dayanışmanın ve paylaşmanın ne kadar büyük bir anlam taşıdığını bilir. Fakirlik, insanı daha azimli yapar. Kendi emeğiyle, kendi gücüyle bir yerlere gelmek zorunda olduğunu bilir. Çalışmadan, çabalamadan başarıya ulaşamayacağını fark eder.
Bolluk içinde büyüyen biri için her şey hazırken, fakirlik içinde büyüyen biri her şeyini kendi başına inşa etmek zorundadır. Bu yüzden daha hırslıdır, daha çalışkandır, hayatta daha güçlüdür. Sahip olduklarının kıymetini bilir ve onları kaybetmemek için çok daha fazla emek harcar. Fakirlik, insanı gösterişten uzaklaştırır, sadeliğin ve gerçek mutluluğun ne olduğunu anlamasını sağlar. Lüks içinde yaşayan bir insan, mutluluğu maddiyatla ölçerken, fakirlik yaşamış biri için gerçek mutluluk çok daha derindir. Sahip olduklarından değil, yaşadığı anlardan, kurduğu dostluklardan, küçük şeylerden mutlu olmayı öğrenmiştir. Onun için mutluluk, büyük servetlere sahip olmak değil, sevdiği insanlarla huzur içinde yaşayabilmektir. Fakirlik zor olabilir, ancak insana büyük dersler verir. İnsanları, hayatı, sahip olduklarını daha iyi anlamasını sağlar. Ona sabrı, çalışmayı, mücadeleyi, paylaşmayı, gerçek dostluğu öğretir. Sahip olduğu her şeyin kıymetini anlamasına vesile olur. Fakirlik, insanın ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir aynadır. Eğer bir insan bu aynaya bakmayı öğrenirse, fakirliğin sadece bir eksiklik değil, aynı zamanda büyük bir öğretmen olduğunu görebilir.